Merhaba arkadaşlar, Dominik Cumhuriyeti'nden herkese sevgiler, selamlar. Herkesin bayramını kutluyorum. Sevdiklerinizle birlikte nice güzel bayramlar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, bereketli. Bugün sizleri yine evimin balkonunda ağırlıyorum ve Dominik Cumhuriyeti ile ilgili güzel kısa bilgiler vermek istiyorum. Aklıma bir fikir geldi bu video ile ilgili. Genelde Dominik Cumhuriyeti'nde 2-3 günlük seyahatler ya da günübirlik seyahatler düzenliyoruz. Gezmek için ya da kısa tatilleri değerlendiriyoruz. Ve bir önceki videomu baz alarak, Bayahibe videomu baz alarak Dominik Cumhuriyeti'nde bir günlük gezmenin maliyetini sizlerle konuşmak istiyorum. Hem siz bu ülkedeki bazı fiyatlara göre fikir sahibi olursunuz, hem de Dominik Cumhuriyeti'nde bir gününüzü nasıl geçirirsiniz ve kaç para harcarsınız, bununla ilgili bilgiler edinirsiniz. Umuyorum ki bu videoda size fayda sağlar. Gelelim maliyetlere. Biz genelde günümüzü deniz kenarında ya da dağlara çıkarak geçiriyoruz. Dünya doğduktan sonra daha çok deniz kenarında vakit geçirmeye başladık. Ve genelde deniz kenarındaki tatillere de günübirlik gidiyoruz eğer bir otele gitmeyeceksek. Ve bazen restoranlarda yiyip içiyoruz, özel beachlerden yararlanıyoruz ve bazen de piknik yapıyoruz. Ve burada yerel halk gerçekten piknik yapmayı çok seviyor ama tabii düşündüğümüz gibi bir piknik değil. Genelde insanlar buzluklarına içeceklerini koyuyorlar, arabalarına atlıyorlar sabah erkenden, bir ağacın altına havlu bile kullanmadan yerleşiyorlar ve sabahtan akşama kadar orada hazırladıkları sandviçleri yiyorlar, içeceklerini içiyorlar, dans ediyorlar ve böyle güzel bir gün geçiriyorlar. Dominik Cumhuriyeti'nde plajlar halka ait ve hiç kimse size buradaki denize giremezsiniz diyemez. Eğer o işletmenin Şezlongunu ya da işte ne bileyim duşunu kullanmıyorsanız, parayla verdiği hizmetleri kullanmıyorsanız işletmenin kurulu olduğu yerlerde plaja girebilirsiniz. Ağacın altında gölgeden faydalanabilirsiniz ve denize de rahatlıkla girebilirsiniz. Böyle de bir güzelliği var. Biz Bayahibe gezimizde Cotubanama adlı ulusal parkın içinde yüzdük ve gerçekten çok harika bir park. Denizi de inanılmaz. Mesela ulusal parkın yanında hemen bir işletme var. O işletmenin kıyısı daha taşsız ve deniz kestanesiz olduğu için orada yüzmeyi tercih ettik. Sadece yüzdüğümüz için de hiç kimse bize bir şey demedi. Biz Punta Cana'da yaşıyoruz ve Bayahibe yaklaşık bize 1 saat 10 dakika uzaklıkta. Hemen hemen de 60 ila 70 kilometre arasında ve biz buraya gidiş geliş 12 dolarlık bir benzin yakıyoruz. Yani 70 kilometreye Dominik Cumhuriyeti'nde yaklaşık 12 dolarlık benzin yakıyoruz. Buraya yazıyorum 12 dolara. Ondan sonra piknik yaptığımız için bu videoda evde ben işte kurabiye, poğaça, marketten kruvasan, meyve suyu, cips gibi şeyler aldık. Bunlara da 15 dolar diye yazıyorum. Tabii daha az tutmuştur ama yine de işte ortalama bir fiyat vermek gerekirse 2 kişilik bir ailede 15 dolarlık da bir piknik maliyetimiz var. Ondan sonra bakalım başka neler yazmıştım ben buraya. Bir saniye. Evet, buldum. Eğer arabanız yoksa ve günübirlik araba kiralamak istiyorsanız minimum 35 ila 40 dolara araba bulabilirsiniz. Bunu da maliyetler arasına ekliyorum. Ve gelelim, eğer ben piknik yapmak istemiyorum, bir restorandan yararlanmak istiyorum, yiyip içmek istiyorum derseniz de 2 kişilik minimum 35 dolar harcarsınız. Bu 35 doların içinde bir tane başlangıç, 2 tane ana yemek, 2 tane soft içecek ve 2 tane su bulunmakta. Genelde işletmelerde şezlong ücreti alınmıyor. Yiyorsunuz, içiyorsunuz ve gününüzü geçiriyorsunuz, hesabınızı ödüyorsunuz. Ama tabii bazı işletmelerde de ekstra şezlong ücreti bulunmakta. Mesela Macao'da şezlong ücreti kişi başı 500 peso, yani 10 dolar ödedik. Yani 2 kişi 20 dolar ödüyorsunuz. Maliyetler düşünelim bakalım. Arabanız yoksa eğer kiralık araba ücreti, benzininiz, piknik yapacaksanız yiyeceğiniz, içeceğiniz, suyunuz. Eğer piknik yapmayacaksanız bir işletmeden yararlanacaksınız. Genel olarak işletmelerdeki ortalama 2 kişilik fiyat 35 dolar.
Ve bazı işletmelerde şezlong ücreti alıyor. O da 2 kişi 20 dolar diyebilirim. Yani yaklaşık 2 kişi 100 dolara Dominik Cumhuriyeti'nde bir gün geçirebilirsiniz. Ama tabii denize gitmek istemiyorsanız arabayla ben şehrin içini gezmek istiyorum ya da işte arabayla dağlara çıkmak istiyorum derseniz maliyet tabii ki de değişiyor. Eğer ben yakın zamanda böyle bir gezi planlarsam önce o gezi videomu yüklerim. Daha sonra üstüne de bir tane maliyet videosu sizlerle buluşturabilirim. Dominik Cumhuriyeti'nde dışarıda vakit geçirmek gerçekten çok keyifli. Çünkü her anı, yılın her anı çok güneşli. 7 gün 24 saat hava çok güzel. O yüzden rahatlıkla dışarıda vakit geçirebilirsiniz. Tabii öğle saatleri çok sıcak oluyor. O yüzden güneşe dikkat etmenizde fayda var. Ama genelde tatil günlerinde biz kendimizi dışarıya atıyoruz. Özellikle deniz kenarları çok böyle serin estiği için de sıcakta da evde kendimizi boğmamak için böyle güzel kaçamaklar yapıyoruz. Arabayla Dominik Cumhuriyeti'nde bir yerden bir yere ulaşmak genel olarak kolay, çok zor değil. Çünkü çok büyük bir otoban var. Ve bu otobanla da gideceğiniz yere çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Otoban olmayan yerlerde birazcık yollar kötü ve trafik sıkışık. Bu otobanların da giriş ücretleri biz Bayahibe'ye giderken iki kapıdan geçiyoruz. Dönüşte de iki kapıdan geçiyoruz. Toplamda da 10 dolar ödüyoruz. Eğer böyle güzel bir günün maliyeti de iki kişi için piknik yaparsanız 110 dolar. Eğer piknik yapmayıp böyle özel beachlerden yararlanırsanız, restoranlara giderseniz, işte dışarıdan yiyip içerseniz de 150, 200, 250 dolara kadar çıkıyor. Tamamen sizin ne tercih ettiğinize bağlı, ne içtiğinize bağlı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlerle kısa bir video paylaştım. Dominik Cumhuriyeti'nde bir günlük gezi maliyeti ne kadardır? Umuyorum ki bu bilgiler faydalı olmuştur. Yeni bir videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.